Hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün İlkay Tınaztepe'nin yanındayız. Birol da arkada kamerada.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Rambo'yla Prenses'e Saddam değil mi? O eşleştirmek için getirdik. Bu arada burada bir şey belirtmek istiyorum. Birol'a yeni bir kanal açacağız. Buradan o kanalın ismini, linkini, neydi Birol ismi?
Birol Başyiğit belgeselleri neden yeni bir kanal açmak durumundayız? Hem bir yedek kanal olması açısından hem de bazı belgesel projelerini artık orada yayınlayacağım.
Evet.
Aynı zamanda da 24 Aralık 2024 tarihine kadar YouTube'daki diğer kanalımda maalesef reklamlı video yayınlayamıyorum.
Evet.
Bu süreçte de hem oraya video atacağım hem de yeni kanalım olan Birol Başyiğit belgesellerine video atmaya devam edeceğim. Birol Başyiğit belgesellerine de abone olurlarsa çok sevinirim.
Tamam. Buradan linki zaten paylaşırız. Bu bizim için çok iyi olur. Sizler de hani eğer oraya gidip abone olursanız, biz zaten oraya da bir video çekeceğiz bugün. Birkaç videoyu da orada paylaşacağız. İlkay bizle görüştü. Rambo'yu çok beğenmiş. Rambo'yu beğendiği için prensesin kızları var burada. Kızağında. Onlarla eşleştirmek için getirdik. Şimdi burada da bıdıklar var. Bu hangisi bilmiyorum.
Kanka hangisi sarımsak, hangisi maydanoz bilmiyorum.
Bakayım. Bak sarımsak bu. He?
Sarımsak. <laughs> Nasıllar kanka?
Sarımsak bu. Oy, oy, oy.
İki farklı bölgeden. Aha dişisini kıskanıyor senden. Bak bak.
Vallahi mı?
Kızımı nereye götürüyorsun diyor. Bak bak aha.
Aha. Bunlar ikisi de birbirine ne kadar benziyor.
Değil mi? Şaka gibiler.
Bunlar bak bıdık ya. Ay. Değişikler abi.
Fifi'yi getirsek buraya Fifi kıskanır mı acaba?
Ya Fifi burada gitsek bunlarla var ya, bilemiyorum bunların şeyini de ama oynaşırlar diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten de yazdan kalma bir hava bu arada Afyon içinde değil mi?
Şimdi aynen yani dün ama inanılmaz sıcaktı. Şimdi Rambo burada, Haydut da burada. Ama Haydut diğer tarafta ve köpeklerimiz 4 gündür inanılmaz yorgun. 4 gündür biliyorsunuz dışarıdayız. İşte
Şu ana kadar toplamda 1200 kilometre yol yaptılar.
aynen. Ve biz de Birol'la inanılmaz yıprandık. Yani şu an aslında bizim video çekmemiz bile zor. Bu arada İlkaygil de çarşıya gitti. Birazdan gelirler.
Geldi geldi. Evin içinde kanka.
Ha geldi mi?
Aha. Uzanıyor biraz, istirahat ediyor.
Ha.
Çok yorgun o da.
Şimdi Rambo'yu bu arada ilk ne diyorsun?
Rambo.
Dişinin yanına mı götürsek?
Kanka dişinin yanına götürelim ama bence büyük olasılıkla dişinin bir günü daha var. Ama yine de bir koklatalım bakalım ne yapacaklar.
Anladım.
Ondan sonra da bir Rambo ile Saddam'ı tanıştırmasak mı bir keyif falan?
Tamam. Bence tanıştıralım. İyi olur.
Değil mi?
Karşılaştır.
İnsanlar da merak ediyorlar.
Şimdi mi tanıştırsak acaba?
Hadi bakalım Saddam.
Direkt.
Sen bilirsin. Önce bir dişiyi koklatalım.
Bence şimdi gidelim.
Bence bir dişiyi gösterelim.
Tamam.
Dişi hemen burada önümüzde. Arkaya dolaşmamız gerekecek çünkü.
Bak o kadar yorgun olmasına rağmen.
Hala.
Vay İlkay kardeşim.
Günaydın. Günaydın İlkay'cığım. Bir dişiyi koklatalım bakalım ne yapacak. Gel.
Yalnız o kadar yorgun, yani o kadar yol yapmasına rağmen arabada hala canlı, güçlü yani maşallah. Rambo bak sana güzel bir dişi var burada.
Gel bakalım Rambo kardeş. Bu arada çobansız sürü olarak biliyorsun İlkay Türkiye genelinde oldukça meşhur, bilindik birisi, aynı zamanda Dağda Yaşam kanalının sahibi. Sürüsündeki köpeklerin hop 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 <laughs> sürüsündeki köpeklerin temel taşı da Prenses ve Saddam üzerine kurulu.
Evet.
Bunlar da ilk yavrular.
İlk yavrulara.
Yani İlkay'ın kendi altında tuttuğu ilk yavrular. Bu dişler şu anda ortalama 4,5 yaş civarındalar.
Evet. Bu güzel bir dişi.
Bildiğim kadarıyla ilk yavrular.
İçine mi bırakalım, ne yapalım?
Yani bence içine bırakmayalım.
Eşleşebilirler belki. Bence bir bırakalım.
Ben bir dişiyi çıkarayım bakayım ne yapacak. Çıkartayım mı ya da bırakalım mı?
Ben diyorum içine bırakalım, bir eşleşsinler eğer.
Bir bırak. Bir bırak bakalım hazırsa.
O işi tamamlayalım. Bizim asıl buraya gelme nedenimiz buydu zaten.
Aynen öyle. Ama ben şu anda mesela Rambo'da bugün şunu fark ettim. Az önce koklattım. Dişinin kızana hazır olup olmadığına göre hareket eden bir köpek gibi görünüyor. Yani böyle boşa atlamadı.
Evet, evet.
Bakalım ne yapacak.
Ama o kokuyu almıştı zaten buraya geldiğimizde. Buraya gelmek istiyordu.
Onlar birbirinden oynaşırken ben de bahsedeyim. Arkadaşlar tekrar eden içerik gibi bir cümle kurdu YouTube bana.
Evet, maalesef Birol
Orijinal içerikler olduğu halde iki tane shorts vardı sadece bana ait olmayan attığım. Onu da YouTube telif atmamıştı. Yani kanalımı 90 gün boyunca para kazanmaya kapattılar.
şu an gerçekten psikolojik olarak tabii belki bunları sizler oradan anlayamıyorsunuz ama zor bir süreçten geçiyoruz. Tabii İlkay bu süreçlere gülüyor.
Yani orası benim netice itibariyle maddi kazanç sağladığım ana arterlerden birisi.
<laughs> Aynen.
Evet, bizde evcil hayvan lojistik firması var. Aynı zamanda arada köpek alışverişlerimiz var ama ana kazanç noktam benim YouTube.
Evet.
O yüzden önemli kazançlarımdan birisini yitirdim ama bunun da bir sebebi vardır.
Var ama ben yedek kanal olması her zaman iyi.
O 3 ay boyunca artık video yapmaya devam edeceğiz.
Birol'a dedim hemen sana bir yedek kanal açalım. Oradan biraz devam et. Bizim takipçilerimiz zaten seni seven çok. Beni de seven çok. Buradan sana hemen toplarız. İlkay da bize destek olur. Değil mi bro?
İlkay bu arada kızanı kokla da böyle tık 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 yaptı. İlk kendi bir şey yapmıştı, eşleşmeye çalışmıştı. Sonra 5-10 dakika sonra dişe karşı olan ilgisini yitirdi. Acaba yol yorgunluğundan mı?
Yorgun yorgun abi köpek.
Değil mi?
İlgi yok dişiye karşı baksana bak.
Az önce de kolumu bir tane eşek arısı soktu var ya, nasıl
Valla eş.
Evet.
sızlıyor var ya, böyle bir arı.
Geldi bak, resmen geldi. Soktu bunu gitti. <laughs> Olmayacak şey.
Kılıç arı.
He?
Kılıç arı o eşek arısı değil.
Ve ayakları uzun, kanatları uzun kanka. Şöyle büyük barıydı.
Siyah.
Siyah değildi, siyah sarıydı.
Sarımsı böyle, siyah sarımsı. Değişik bir arı türü.
Siyah sarı.
Neyse.
Sarıcı arı mı diyorlar? Ne diyorlar onlara?
Şimdi İlkay, ben Rambo'yu biliyorum.
Kılıç arı diyor.
Eşleşmek istediğinde direkt girer, eşleşir. Yani
Bizde eşleşti aynı.
Direkt o öyle oluyor. Ama biz gününde çıkıp iniyor işte.
Çıktı üzerine bak, geri iniyor çıkıp.
Ya yorgun. Büyük olsa yorgun. Baksana kanka, bir de o kadar yol gitti.
Ama yorgunluk var. Var.
Biraz dinlensin bakalım da. Bir götürelim mi Saddam'dan bir kere yanına o zaman?
Tamam. Öyle mi dinlenecek?
Fark etmez kanka, artık biz buraya gelmişken bir video çekeceğiz çünkü yola devam etmek zorundayız.
<laughs>
Saddam biraz yorgun. Bu arada güzel bir eşleşme olacak. Zaten prensesin kızları kendini her türlü ekranlarda ispatlamış durumdalar.
Tabii ispatlı kanıtlı abi onlar.
Bizim açımızdan da Rambo'nun böyle güzel bir dişiyle eşleşmesi bizi mutlu etti.
Ama prensese benziyor yüzü.
Değil mi?
Bak yüz, kaş, konum, bakış tarzı, siması anneyi andırıyor.
Alalım mı dışarıya, atalım mı içeri?
Alalım.
Demek annesi iyi bir kangal yani.
Bir dene bakalım.
Annesi orada ya. Duruyor yani.
Annesi gerçekten güzel. Ben onu beğeniyorum. Anne gerçekten güzel bir köpek.
Karakter olarak da çok iyi.
Altından da güzel yavrular vermiş bak.
Gel kızım bakalım. Gel prenses. Bizim böyle birbirimizle paylaşım içerisinde olmamız beni çok mutlu ediyor açıkçası. Eren olsun, İlkay olsun, ben olayım.
Açık.
Birbirimizden hem aynı sofrayı hem de kanatlarımızı paylaşıyoruz.
İlkay bu arada senin köpeklerinden kadromuza koymamızı isteyenler olmuştu. Bu derecede ne olur?
Aynen paylaşmış olacağız.
Hani bir tane de dişi biz alırız yavrum.
Tabii ki de Allah'ın izniyle inşallah bir sağlıklı bir eşleşme olsun ama dişi hazır, evet hazır.
Kanatımızı ekleriz. Bak dişi hazır ama. Dişi hazır.
Ya.
Hadi ne yapıyorsun kral? Dişi hazır.
Kızım.
Gerçekten ben Rambo'da bir tuhaflık var ha. Bu ara onlar da farklı bir süreçten geçiyor.
<laughs> Evet.
4 gün boyunca neler yaşadık neler.
Oğlum. Değişik bir şey ya. Gördün mü? Sinek oluyorlar ikisi de.
Arı var bir de bak.
Kızım. Rambo'nun hiç ilgisini çekmedi. Bence biraz bir Rambo'yu gezdirelim, gelelim. Ondan sonra bir daha deneyelim. Çünkü ben az önce aldım onları, bir baktım. Arkadaşlar. Baktığımda da aynıydı böyle. Ya yorgunluktan.
Çocuk kız kardeşini çıkarayım mı?
Olur. Bir de ona bakalım tepkilerin olacak. O da mı hazır?
He.
İyi, tamam.
Ama aralarında 2-3 gün var da.
He. Bu daha önde gibi değil mi? Rambo. Oğlum. Ne oldu lan? He?
Ama güzel bir hava yok mu ya?
Mükemmel.
Böyle ne şu an inanılmaz sıcak ne şey.
Sıfır rüzgar.
Yani güzel. Havası müthiş.
Tam böyle piknik havası.
Evet bu arada yüzüm nasıl görünüyor? Ben uykudan yeni kalktım orada.
Şu an iyi iyi iyisin. Her zamanki gibi yakışıklısın.
Burada artık yani çok yorulduk. Son 4 gündür Birol'la bayağı yorulduk.
Bak bir kız daha geliyor Rambo.
Abi bunun da yüzü anneye benziyor ya. Vallahi benziyor.
Bak.
O hazır değil.
Ne oldu kanka, bir anda mot oldu.
Gördün?
Bence bu hazır değil.
Bunun arasında 3 gün var.
Değil değil o.
Bu geriden geliyor değil mi?
Ha, geriden geliyor.
Tabii bu hazır değil bak.
O hazır ya.
O hazır da bu neden daha fazla heyecanlandırdı Rambo'yu?
Ben de anlamadım.
Tecrübe olarak bir merak ediyorum şu anda, bunu bir yorumlamanı istiyorum İlkay.
Eyvah, buna da aynısını yapacak ya.
Ne?
Aynısını yapacak.
Bu yani bu da aynısını yapacak değil, şunu kastediyor herhalde İlkay.
İlk olduğu için şey yapıyor ama.
İlk geliyor bir tepki veriyor ama sonra hali olup duracak. Ya bizim halimiz yok. Bu da sonuçta bir köpek İlkay yani
Evet.
Yo yo, hali var. Bence şu an bir gaza geldi.
bir özgüven geldi diyorsun ha. Şu dişi bir daha çıkartsak ya bro.
Bence atlamayacak.
Bak 3 gün var arasında onlar. O hazır.
Olayları göre değil mi? İstediğimiz şekilde gelişmemesi son 4-5 gündür böyle.
Çok ilginç. Aynen çok ilginç ha.
Enteresan şeyler yaşıyoruz.
Zincir boğazını acıtmasın. Yok, o hazır değil kanka.
Ama ben diyorum ki biraz akşam olsa,
Bence şu an her şey iyi. Bakalım.
bazen akşam kendi hallerinde daha şey oluyorlar güneş batınca. Abi bunlar yemek de yemedi bak, bugün de yemek yemedi bu.
Evet, 2 gündür aç.
Şu an ikinci günü oldu.
Allah Allah.
Kanka kızan da bir şey dinlemezler ya.
Ha?
Kızan da bir şey dinlemezler.
Dinlemezler tabii, 5 gün bir hafta aç kalıyor.
Bence biz onun yanına bıraktık ya onu. O zaman belki şey yapmış olabilir.
Rambo merak etme, senin soyun her yerde devam edecek kral. Bu arada gerçekten Rambo kendini baya baya kanıtladı bizim gözümüzde. Biz beğenerek kafamız rahat bir şekilde onu üretebileceğiz. Kendini cesaretiyle kanıtladı. Kaz götüreceğim giderken değil mi İlkay? <laughs>
Daha ne diyorsun? Baksana abi köpek geliyor önüne ya.
Dur.
Evet.
Yok abi.
Bunu şuraya...
Normalde var ya delirir bu.
Direkt önüne geliyor ya.
Ye. Hep bu da dönüyor, ilgisizlik sal.
Bak diğer dişiyi gösteriyor. Bu dişi hiç yanında yokmuş gibi davranıyor. Çok ilginç. Bu konuda yorum olan var mı arkadaşlar?
Ben şu an ben bu aralar hiç yorum yapasım yok yani.
Merak ettim. Evet. Olmayacak şeyler oluyor.
Yani ben bildiklerimi unutmaya başladım abi.
Al kanka kafesi onu. Yarın bir daha deneriz. Birkaç saat uzaklaşsın o dişiden.
Bak ben bu dişileri beğendim bro. Bunların altından güzel kemikli yavrular çıkar.
Maşallahları var. Kanka Dağda Yaşam Ailesi zaten bir kalite merkezi ya.
Evet.
Burası bir neydi?
Marka marka.
Laboratuvar.
Hayallerinizi gerçekleştirdiğiniz yerde.
<laughs> Hadi o zaman gel. <laughs> Gidelim. Gel bakalım Rambo kardeş, bir de arkalara gidelim seninle.
Sen böyle çıkıp falan arada bir YouTube'u coşturman lazım. Meydan falan okuman lazım. En iyisi bizde falan diye.
İlkay.
Kalite oldu mu meydan okumazsın. Kalite olmayınca okursun.
Değil mi bro?
Vay.
Kalite kendini anlatıyor. Kime meydan okuyalım? Okuyacak yok. <laughs>
<laughs>
Oradan mı geçelim?
Vay.
Aman Rambo gel, hayır.
İlkay nasıl gidiyor işler? Şu anda da böyle çok garip bir mevsimdeyiz değil mi? Her yer bir kurak, sarı.
Ya bu
Kurak geçiyor.
Böyle.
yıl çok kötü oldu. Hep kurak, kurak insanın enerjisini de düşürüyor.
Evet.
Enerjisini alıyor.
Ben şu parlak güneş videolarını ve kahverengi toprağı çok sevmiyorum ya.
Ben de videonun kalitesini de kötü yapan güneş. Bak kışın videolara bak. Alaska'da sanki çekimler yapıyorsun.
Evet.
O kadar güzel bir görüntü çıkıyor ki bulutlu havalarda.
Bağlar önünde yemyeşil.
Abi.
Norveç'te gibi. Koku yağdırdı.
Vay be İlkay. Demek sen öyle dedin ha. Biraz önce çok güzel bir laf ettin. Çok kaliteli olunca neymiş? Meydan okumana gerek kalmıyor dedin.
Meydan okumaya gerek duymazsın.
Abi sen bambaşkaymışsın ya.
Meydana gerek yok.
Arkadaşlar bunu da yazın. Şimdi Saddam nerede?
9-10 tane köpek var herhalde burada İlkay şu an ha.
Var var.
Var var. Saddam'a dal oğlum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Vay, bu da çok güzel bir dişiymiş.
Dişi çok güzelleşmiş son geldiğimizden beri. Bak köpek boyut değiştirmiş burada.
Dişi hemen göstereyim dişi.
Gel. Gel. Şu erkeği de gösterelim ya.
Vay, o neymiş İlkay öyle ya?
Ha?
O ne öyle maşallah, nazar değmesin. Kanka bu ne böyle?
Çözeyim ben, dur bakalım ya.
Oy çok güzelmiş ya kanka.
Dur bakayım.
Zapt edebileceğim mi İlkay? Bu kaç? 87-88 var mı bu?
Elime almayan da zincirini çek.
Tamam.
Zinciri ince değil mi onun öyle bir köpeğe?
Dolamış, dolamış, tahta gelmiş, sıkışmış kanka.
Bir de şey, biliyorsun normalde o zincirde bizim köpekler kopartır öyle bir zinciri.
Evet.
Yani İlkay iyi güveniyor o zincirlere.
Rambo.
Yalnız Rambo'ya dikkat edin mi? O kadar köpeğin içine girdi, kendini bozmuyor.
Evet.
Bak kaç tane köpek var.
Bak o köpek çok sağlam ha.
Şunun yanına bir ufaktan getire bakalım bir tepkisine.
Götür bakalım kanka bir ne yapacaklar birbirlerine.
Gel bak. Maşallah İlkay ya. Şu köpek.
Bu ne böyle ya?
Şşt.
Rambo sen de manken gibisin ama Rambo ha.
Ay maşallah. Rambo da kendini çıkarttı.
Fiziğini sevdin mi İlkay Rambo'nun?
Güzel.
Sen beğendin mi Rambo'yu? Ya beğenmesen zaten bence eşleştirelim demezdin.
Yani güzel güzel köpek.
Bu köpeğe bunun alıcısı bayağı var değil mi?
Bu neymiş böyle ya maşallah.
Çok bundan var bunun ya.
Zaten biz de şahit olduk.
İlkay bu da Saddam'ın oğlu değil mi?
Saddam diyor, bu Arap damarı abi.
Arap.
Saddam'la nereden alakası var? Annesi Saddam'ın bir alt Batın kardeşi. Bunun annesi.
Yalnız göz şekli bir göstersene bak, kısık geliyor.
Evet.
Böyle sima olarak yakışıklı çıkmış. Çok güzel. Kemik yapısı bu ebatta, kuyruğu, basarı.
Gel bir de Saddam'a götürelim. Saddam biraz yaşlanmış ama ya. Saddam ne yapıyorsun lan?
Artık şeyden.
Değil mi? Performanstan düştü. Yalnız bir şey değil mi? Bike de biz bir ön... Bir...
Vay be, büyük buluşma. <laughs> Saddam'ın da böyle bir huyu var ha. Köpeklere baştan arkasını dönüyor.
Saddam şey bir köpek.
Sonra bir anda tutmasın.
Ha ne diyorsun İlkay?
He?
Bir anda tutmaz değil mi?
Yok.
Bazı köpek var öyle yapıyor yani.
Yok. Şimdi bu aralar burada eşleme yapıyoruz. Yani dişi getiriyoruz ya.
Anladım.
Her gelene dişi müdahale diyor de şeydir ama artık yaşını aldı o ya.
Dişi mi geldi zannediyor.
Ya bu emektar bro artık.
Olgun.
Güzel, sahip çıkman güzel. Bu seni var eden köpek bu zaten. Senin insanların tanıdığı köpek bu.
Rambo Reis'e bak.
Rambo da yargı dağıtmaya başladı. Kusura bakma İlkay. <laughs> Yani
Özgüvenli olması güzel değil mi? Yani bir köpek özgüvenli olmasa yeni geldiği bir yerde bu hareketleri yapamaz.
Yapar ya abi.
gel babam gel gel. Oy babam, oy babam.
Saddam. Benim oğlum ya bu var ya bu adam.
Maşallah baba, bu İlkay'ın köpeklerinde var bu huy.
Değil mi?
Bak.
Sev beni diyorlar.
Aynen bizim köpekler bunu yapmaz.
Dönerse sev diyor.
Böyle dönüyor, dikkat ettim. Şey de onu yapmıştı. Bike de mi yapmıştı onu? İlkay ben senin köpeklerin karakterini beğeniyorum bro. Yani gerçekten güzel karakterli köpeklerim var.
Bir de Bike'yle tanıştır bakalım da bir Bike'nin boyutu ortaya çıksın kanka. Rambo küçük bir köpek değil.
Bak dişi, Bike dişi bir köpek. Gel ama.
Bike ayağa kalkarsa.
O da eşlemeye gelecek. Hazır bir 10 güne.
Bakın Bike'nin boyutuna bakın arkadaşlar.
Ama biblo gibi dişi ya. Yani.
Türkiye peşinde bunun ya.
Evet. Çok Türkiye'deki az bu güzellikteki dişilerden, bu boydaki dişilerden.
Artık hazır yani.
Herkesin aradığı kara kırçıl yavrular çıkar ha. <laughs>
Ama hepsi de işte aynı Bike gibi çıkmıyor.
Evet.
Anlıyor musun? O kötü. Mesela hepsi bir tip atıp çıksa tam istediğin kalitede.
Çıkar çıkar bundan.
Hani bunlar bir kardeş çıkmış ya, Bike'nin kardeşleri. Onu diyorum.
Ha bir tane
Mesela hepsi Bike gibi değil.
vardı annesinin de 4 taneydi. İkisi öldü. Üçü böyleydi.
Böyle miydi üçü?
Vardı yavruları. Birol abi biliyor ya.
Evet.
Aynı mıydı Bilo?
Çok güzel yavruları vardı.
Güzellerdi.
Aynıydı ya.
Yani müthiş bir köpek gösteri.
Bak bak bak.
Yalnız Rambo biraz... Rambo'yu biz herhalde bozduk bro bu. Yorduk, ortaya çıkarttık ya.
<laughs> Aynen.
Ya cidden İlkay.
Bir de çok köpeğin içine duran köpek sakin olur.
Evet.
Ya bizim burada 15-16 köpek var. Köpek deliremez, delirmez.
Alışık değil mi yani?
Tabii tabii.
Rambo yine dört çekere bağladı. Ne yapacağız şimdi İlkay? Şu erkek çok fena ya. Bu erkekle bu kavga etmez ya.
Eder o yani, gidiyor.
Yo yo şey değil. Bir şöyle popolarını koklasalar.
İneğin de fiziği ok gibi değilmiş mi?
Enik bu yıl da artık kalıbı oturacak ya.
Kalem maşallah. Nazar değmesin. Bu batım da çok güzel bir batım. Bunlar Cesur'un kardeşleri değil mi?
Geç.
İş karışacak. Aman.
Biz buradayken hiçbir şey karışmaz Birol kardeş. Sen Eren Acil'i tanımamışsın.
Anlıyorum. <laughs>
Sen Eren Acil'i tanımamışsın. Rambo bak kim var burada?
Boyu Buram da yüksekmiş ya. Al kanka geri onu. Al al. Gel gel tamam gel.
Geç geç geç. Aa et var, dur bir dur. Şurada bir et.
Eren.
Başlayalım hadi. Rambo.
İlkay.
<laughs>
Senden de bir ricam olacak. Benim kanalımı Aralık ayının sonuna kadar YouTube şey yaptı. Para kazanmasını askıya aldı. O kanalda tabii ki de video yüklemeye devam edeceğim algoritmanın bozulmaması için. Bu tarz sorunlar olduğunda ya da herhangi bir şekilde sabah bir anda uyanmışsınız. Size ait bir şey, yıllarca emek verdiğiniz 4 sene 5 sene binlerce kilometre yapıp yüzlerce orijinal içerik ürettiğimiz kanal bir anda YouTube tarafından kaybolabilir tedirginliğinden dolayı yeni bir kanal açtık.
Evet.
Birol Başyiğit belgeselleri diye videolarında bahsedersen sevinirim.
Tabii tabii söylerim, ne demek abi.
Bu süreçte oradan da video yüklemeye devam edeceğim.
Ve kesinlikle İlkay senin de açman lazım yedek kanat.
Harp olur garp olur abi. Bir yedek kanalımız olsun.
Hiç belli olmaz. Bak en akıllıca herkes beni küçük görür. Ben bunları <laughs> daha 7 yıl önce görmüşüm.
Eyvallah süper.
Anlıyor musunuz?
Evet.
Yine şeklimi konuşturdum. Hadi gidelim.
Değerli dostlar, bir videonun daha yavaş yavaş sonuna geldik. Şimdi Rambo'yu buraya bırakacağız. Nasip olursa dişilerle eşleşecek. Arkasından biz de artık eve doğru yola çıkacağız. Yorulduk. Orada yeni gelen yavrularımızla ilgilenmemiz lazım. Çiftlikle ilgilenmemiz lazım. Arkasından ben de yavaş yavaş eve doğru döneceğim. Senin ilave etmek istediğin bir şey var mı kanka?
Benim ilave etmek istediğim bir şey var. Ben biliyorum. Sizler şimdi diyeceksiniz ki Rambo'yu hep ön planda tutuyoruz. Niye Haydut'u getirmedik diye. Ben İlkay'dan rica edip bir de Haydut'u böyle getirip tepkisine bakacağız küçük çapta.
Olur, olur.
Bir de şunu belirtmek istiyorum. Gerçekten şu an zor bir süreçten geçiyoruz. Biz bunu tabii ki kameraya yansıtmamaya çalışıyoruz. Hem maddi hem fiziksel hem beyinsel hem psikolojik olarak.
En nihayetinde insanız. Her zaman aynı mentalde olamayabiliyoruz.
Aynen. O yüzden Buradan herkesin hani anlayışlı olmasını bekliyoruz. Zor süreçten geçtiğimiz için ve empatini yapmasını istiyoruz. Kesinlikle hani Birol'un kanalına bir destek verirsek, onun da belli etmiyor ama motivasyonu gerçekten çökük durumda.
Ya şöyle oluyor. 4 yıldan beri ilmek ilmek uğraştığın her birisi için ciddi emek harcadım biliyorsun.
Evet.
Hani sakın yanlış anlamayın. Ben sabah kapımdan dışarıya çıkıp video çekmiyorum. Sizinkini küçük gördüğüm için değil.
Tabii tabii abi.
Yüzlerce kilometre yol yapıyorum.
Evet. Bak 4 gün dışarıda kaldık, mahvolduk.
Yemek, otel masrafları, konaklama, orada geçirdiğim saatlerce geçirdiğim vakit, ailemden uzaklık. Tabi bu benim işim. İsyan için demiyorum ama sabah bir uyanıyorsun, dükkan yerinde yok. <laughs> Kanka öyle düşün yani.
Evet. Maalesef ben sen yine iyi
<laughs>
Adamın fabrikayı kilit vurmuşlar kapısına.
abi mühürlemişler.
<laughs> Mühürlemişler fabrikayı.
Bir de damga basmışlar. Neyse. Ben inanıyorum, benim takipçilerimden Birol'u zaten seven çok. Destekleyen çok. Birol Başyiğit belgeselleri kanalına eğer abone olursanız biz oradan biraz yürüyüp Birol'un en azından hem yedek kanalını açıp hem buradan 3 ay beklemeden tahminime göre Birol bir aya toparlar, bir şeyler kazanabileceğini düşünüyorum.
Yedek. Hayırlısı nasip. Yani ben hiç kazanmasam da yedek bir kanalım olması gerektiğine inanıyorum.
Aynen.
Çünkü sabah uyandığımda bana ait olan bir şeyi YouTube elimden alabilir. Demek ki bana ait değilmiş.
Tabii abi.
Yani bunu ilk kez hissettim yani.
Aynen.
O kanal bana ait değilmiş diye düşündüm. Ama bu kadar emeğe de saygısızlık yapacağını düşünmüyorum YouTube'un. Muhakkak bu sorun çözülecektir.
Ama sen merak etme.
Bu kadar milyar dolarların olduğu bir işletme çözülür.
Senin bütün yatırımların bizde.
Ha.
Evet, sen merak etme.
<laughs> Kafanı yorma. Biz de 2,5 yıldır abim bana en başından beri destek oluyor.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah.
Aslında bir senin yedek kanalların var bizdedir de.
Ha, var var, doğru doğru.
<laughs>
<laughs>
Ama bizde de
Sen bilmiyorsun.
O zaman ben size videoları vereyim, size yükleyin
yürümez ki.
Dedim ben.
kanka. Değil mi?
Dedim ve videoları benim kanala atalım dedim.
<laughs>
Sıkıntı yok dedim.
Ama bizde 200 bini görmez İlkay.
Görür görür.
Aynen görür görür abi.
<laughs> İyi bakalım.
İyi tamam, bunu bırakalım. Bir de Haydut'u alalım. İlkay müsaadenle. Bir de Haydut'u geçsen, bizim kanalda çok seven var.
Tamam sen. Tabii tabii.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.